Veritabanı Sistemleri Ünite iki Özet. Veritabanı tasarım aşamalarını tanımlamak. Veritabanında kullanılan tasarımlar üç aşamadan meydana gelmektedir. Kavramsal veri modelleme, kavramsal veri modeli, Conceptual Data Model, veritabanında saklanacak verilerin, kısıtlarının ve ilişkilerinin bir gösterimidir. Mantıksal veri modelleme, mantıksal veri modeli, Logical Data Model, kavramsal modelin seçilen veritabanı yönetim sisteminin veritabanı şemasına dönüştürülmesidir. Fiziksel veri modelleme, fiziksel veri modeli, Physical Data Model, veri süreklilik teknolojisinin belirli bir sürümü ile bağımlı, tamamıyla bağlanmış veri modelidir. Varlık ilişki modelleme kavramlarını ve varlıklar arasındaki ilişkileri sıralamak. Varlık ilişki modelleme, kavramsal veri modelinde kullanılan yöntemlerden biridir. İlk olarak Peter Chen tarafından bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bulunmuştur. Varlık ilişki modeli, ilişkisel veri tabanı yönetim sistemleri için tablo ve tablolar arası ilişkiyi ortaya çıkarır. Böylece veri tabanı tasarımının temel yapısını oluşturmuş olur. Varlık ilişki modelinde bire bir, bire çok veya çoka bir ve çoka çok ilişki türleri vardır. Varlık ilişki modelini tablolara dönüştürmek. Varlık ilişki modelleri tablolara dönüştürülürken varlık kümeleri tablolara, öz nitelikler ise tabloların alanlarına dönüştürülür. İlişkide bir varlık kümesinin anahtar öz niteliği tabloda birincil anahtar olarak tanımlanır. İlişkideki anahtar öz niteliklerin hangisinin birincil anahtar veya yabancı anahtar olacağına, tabloların içereceği bilgilere göre karar verilir. İlişki türüne göre bu birincil anahtar, diğer tablolara yabancı anahtar olarak eklenir. Bazı ilişki türlerinin dönüşümü ise ilişki tablosu oluşturularak sağlanır. Veritabanı yaşam döngüsünün aşamalarını sıralamak. Veritabanı yaşam döngüsü beş aşamadan meydana gelmektedir. Gereksinim analizi, Veritabanı tasarımı, uygulama ve yükleme, operasyon, bakım.